Davut Güloğlu seçmenle kahvede kavga etmiş. Kavga ettiği kısım yanlış tabii ki. Ayıp yani. Ne oldu sana? Ne oldu söyle. Davut Güloğlu. Ama kavga ederken ne diyor? Bize ne baskılar geliyor biliyor musunuz? Bize ne engeller geliyor biliyor musunuz? Evime sebepsiz baskınlar yapılıyor biliyor musunuz? Peki Davutoğlu kimdir? Yeniden Refah Partisi'nin Düzce Belediye Başkanı adayıymış. Düzce'nin içinden mi dışından mı onu bilmiyorum da Düzce diye biliyorum. Eğer ki eğer ki seçime doğru anlaşamazlarsa, bu hala alttan alta anlaşma çalışmaları var. Çünkü geçen gün reis kürsüde başka söyledi. E, gazeteci A Haber'in gazetecisi ters bir soru sordu da ne diyorsun sen filan, ben onları kastetmedim dedi ama reis sinirli yani. E, miting yaparken o taraftarlarının içinden birisi yüksek sesle konuşsa bile kızıyor. Şş, bir sus, bir dinlemeyi öğren filan diye. Yani sinirli. Eğer ki bu Yeniden Refah Partisi'nin Erbakan'ı anlaşamazsa ve aradaki puan farkı da hani böyle açılırsa filan çok büyük sertleşmeler olabilir arkadaşlar. Takipte kalın. Yani çok büyük sertleşmeler olabilir diye düşünüyorum Refah'la A K P arasında.